I think the girls with their nails done now. Girls with their
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bu videoda Omix marka telefonları ve AirPods'un özelliklerine bakacağız. Kağıt üzerinde arkadaşlar, elimizde ürün yok maalesef. Kendi internet sitesinden inceleyeceğiz arkadaşlar. Giriş seviyesi telefonlar diyebiliriz bunlar için. Videoya geçelim arkadaşlar. Giriş ekranımızda nasıl buldunuz? Umarım beğenmişsinizdir. Açılışlarda bu ekranı kullanmayı düşünüyorum. Eğer telife girmezse, eğer telife girerse başka bir ekran buluruz. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Omix'in internet sitesindeyiz. Omix Türkiye'nin. Burada arkadaşlar teknik özelliklerine bakacağız telefonun. Ben bu markayı daha önce bilmiyordum. Televizyon reklamlarında görmüştüm. Orada öğrendim ve bir incelemesini çekelim dedim. Hatta daha önce 1500-3000 TL arası epey top 5 videosu yapma düşüncem vardı. Fakat kurların ani yükselişiyle beraber şu an için o videoyu çekmekten vazgeçtim. Çünkü fiyatlar bayağı bir yükseldi. Benim 3700'e aldığım Poco X3 telefon şu an 5200 TL olmuş civarında. 1500 TL'lik bir zam gelmiş. O yüzden kurlar çok hareketli ve yüksek şu anda. Telefon ve teknoloji piyasası da yükselmiş durumda. Bununla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu, evet arkadaşlar, Omix Türkiye'nin internet sitesindeyiz. İlk modelimiz X300'de başlayalım arkadaşlar. Bir görsellerine bakalım. Şimdi genel bakıştan bir bakalım. Her yönüyle çekici demiş. Şu arada renkleri yeniden keşfet demiş. Ekran arkadaşlar, IPS LCD ekran var telefonda. Zaten burada gösteriyor mu yazıyor mu bilmiyorum. Sınırlar sana göre değil. X300 Hole Punch tasarım ve ön kamera ekranın altında gizler. Böylece sonsuz ekran deneyimi sunar. Aynen Poco'da da bu şekilde. Yani bu ön ekranın içine gömülü. Büyük batarya, uzun süreli kullanım demiş. Arkadaşlar 5000 miliamperlik büyük bir pile sahip. 300 gelişmiş donanım düzeyinde şarj desteği sağlar demiş. Günlük kullanıma kalıcı yöntem güç tasarrufu sayesinde acil durumlarda pil desteğinize ihtiyacın kalmaz. Arkadaşlar Helio G80 ile gelen bir işlemcisi var. MediaTek Helio G80. Teknik özelliklerine bakacağım arkadaşlar. Şöyle bir genel bir görünüme bakalım. 4 kamera varmış arkadaşlar. 5 megapiksellik. Hatta bunun ben epey.com'dan bakalım arkadaşlar. Buradan yararlanıyoruz. 2 megapiksel makro, derinlik kamerası, ana kamera 16 megapikselmiş. Geniş açılı kameraymış. Arkadaşlar daha önce de söyledim. Kameranın megapikselinin yüksek olması iyi bir kamera olduğunu göstermez. Kameranın megapikseli önemli değildir arkadaşlar. Kamera lensi, markası, onun kalitesi önemlidir. Bununla ilgili bir karşılaştırma yapacağım arkadaşlar size. Poco X3 bende 48 megapiksellik bir kamera var.
Onunla S20 telefon da var elimizde biliyorsunuz. Abone olan arkadaşlarımız daha önceki videolardan biliyordur. Zaten kutu açılış ve ürün inceleme ve telefonla ilgili videoları onunla çekiyorum. O telefonla çekiyorum. Arasındaki hem videoları gündüz olarak çekeceğim arkadaşlar. Hem aynı yerin videosunu çekeceğim. Hem de aynı yerin resimleri beşer tane olmak üzere gündüz ve gece olarak iki telefonda da resimleri çekeceğim. Bir videoda sizlerle karşılaştırma yapacağız. S20 Fan Edition'da 12 megapiksellik bir kamera var. Poco X3'te 48 megapiksellik kamera var. Lenslerini göstereceğim size arkadaşlar. Evet, devam edelim. Arada farklı konulara da dalıyorum. Kusura bakmayın. Bununla ilgili özür diliyorum. Bu videoları ben doğaçlama olarak çekiyorum arkadaşlar. Bir metin hazırlamıyorum. Metin hazırlama zamanım olmuyor. Hem işte çalıştığım için hem de burada video içeriği üretmek için pek bir zaman ayıramıyorum. Haftada bir veya iki video atmaya çalışıyorum sizler için. Bu yüzden biraz böyle doğaçlama olduğu için bazı yerlerde farklı alanlara kayıp tekrar geri gelebiliyorum. Bu konuda özür dilerim arkadaşlar. Evet, selfie kamerası, ön kamerası 8 megapikselmiş arkadaşlar. Bulanıklığı kapalı ve açık şeklinde göstermişler resimli. Yapay zeka 96 megapiksel süper piksel ile detaylara hakim olmuş. 30x zoom var demiş. 96 megapiksel ama hangi kamerada bu? X300'e bakıyoruz değil mi? 96 megapiksel. İlginç. 115 derece geniş açı varmış arkadaşlar. Makro çekim, mikro keşif, gelişmiş süper gece çekimi. Evet, gece çekimi resimleri de var burada. Yapay zeka destekli 12 farklı sahneyi tanımlayabilirsin demiş. Burada bitkiler vesaire, portreler, amatör ruh, profesyonel fotoğraflar demiş. HDR ile birleştir demiş. HDR da varmış arkadaşlar. Anında GIF. Yani bu şekilde bir tanıtım sayfası var. Peki arkadaşlar, bu X300'ün teknik özelliklerine, geniş teknik özelliklerine bakalım. Burası bir tanıtım mıydı? Evet, teknik özellikler kısmına girelim. Siyah, mavi ve beyaz olmak üzere 3 rengi varmış arkadaşlar. Boyutu ve ağırlık demiş. 164 yükseklik, 76.8 genişlik ve 8 mm ve 8 mm kalınlık ve 199 gram ağırlığındaymış. Arkadaşlar ağır bir telefon. Poco X3 ile neredeyse aynı. Çok fazla bir fark yok. Bu da bataryadan kaynaklı olabilir. Ekran boyutu arkadaşlar 6.67 inçmiş. IPS ekran var. 1080'e 2400 Full HD Plus ekran çözünürlüğüne sahip. Piksel yoğunluğu 394 ppi. Yenileme hızı 60 Hz'lik bir yenileme hızı. Ekran gövde oranı 29 20/9 arkadaşlar. Multi Touch, ekran içerisinde kamera, 16 milyon renk sayısı, ekran gövde oranı %96'ymış arkadaşlar. Şimdi Omix 300'e devam edelim. Donanım olarak MediaTek Helio G80 Octa-Core 2 GHz demiş. 8 çekirdekli, hafıza kartı desteği var. Maksimum kapasite 256 GB'a kadar. ARM Mali G52 GPU ekran kartı varmış. 3 GB RAM, 64 GB'lık da hafızası varmış arkadaşlar. 4 GB 64 GB'lık yine seçeneği varmış.
RAM tipi DDR4 arkadaşlar. Kamera çözünürlüğü 16 megapiksel, 96 megapiksel. Dijital görüntü sabitleme var arkadaşlar. Flash ekran selfie flaşı demiş. Diyafram açıklığı f1.79, 1080p Full HD arkadaşlar kayıt alabiliyormuş. Ağır çekim varmış arkadaşlar. İkinci arka kamera 5 megapiksel f2.2 diyaframı varmış. Üçüncü arka kamera 2 megapiksellik yine. Ön kamera arkadaşlar yine 1080p 30 fps kayıt alabiliyormuş. Batarya 5 mAh demiştik arkadaşlar. Burada şarj kutu içerisinde 10 wattlık şarj adaptörü varmış. 18 watt hızlı şarj desteği sağlıyormuş arkadaşlar. Batarya teknolojisi lityum. Arkadaşlar 18 wattla 1,5-2 saate kadar şarj olur herhalde 5000 mAh. Çünkü bende 33 wattlık turbo hızlı şarj var. 5100 miliamperlik bir bataryası var. Yaklaşık 55 dakika civarında yani %10, %20'nin altından %100'e yaklaşık 50 dakika 55 dakika civarında bir şarj oluyor. Bağlantılardan bahsetmiş arkadaşlar. USB Type-C çift simliymiş arkadaşlar. Wi-Fi, Bluetooth, DirectX, Hotspot, Wi-Fi 2.4 GHz'lik 5G desteği de varmış arkadaşlar. Bluetooth 5.0 ile geliyormuş. GPS de varmış. Nano SIM, Nano SD demiş. Görüntülü konuşma Google Veo özelliğinden var. Parmak izi yüz tanıma, ışık sensörü, jiroskop sensörü, yakınlık sensörü, G sensörü, parmak okuyucu var. Arka kapaktaymış arkadaşlar. Dil desteği 32 dil desteği var. Ses açma kapama güç Google Asistan tuş fonksiyonu özelleştirilebilir demiş. Kutu içeriğinden bahsetmiştik. Google Asistan yine var. Oyun modu varmış arkadaşlar. Güvenlik modu, çocuk modu vesaire vesaire birçok özelliği varmış arkadaşlar. Android 11 ve Omix UI özel, yani Omix'in kendi arayüzüyle geliyormuş arkadaşlar. Yani ekran kaydedicisi varmış. Yani bunlar çok fazla özellikle Game Zone özellikleri var. Çocuk modu var demiştim. Uygulama kilidi ve parmak iziyle şifreleme falan var. Ben şimdi arkadaşlar şurada kameranın lensine bakmak istiyorum arkadaşlar. Hangi marka lens? Şuradan ben size hemen X500'ü açayım arkadaşlar. X500'ün de sanata dokunun diye böyle bir girişi var. Burayı zaten böleceğiz. Buraya araya bir tane de AirPods girmiş. Onu da arkadaşlar bakarız. Yine aynı özellikler var. Kamera vesaire özellikleri. Yine aynı işlemci var. Ha, G80 var. Helio Malitek G80. MediaTek pardon. Yüz tanıma 5000 mAh aynı batarya var. Kamera özellikleri aynı. Buraları hızlı geçiyorum. Yapay zeka, işte güzellik modu, HDR, profesyonel açık, en dinamik vesaire vesaire. Sanırım bu X300 ile X500 arasında çok büyük bir farklılıklar yok. Şuradan teknik özelliklere bir bakalım tekrardan. Ha, bunun bu rengi güzelmiş, siyah rengi. Biraz daha iyi gözüküyor. Ekran Yani diğer özellikleri aynı. Ekran boyutu yine aynı. IPS Full HD 60 Hz aynı. MediaTek G işlemcisi aynı. GPU Mali G52 yine aynı. Arkadaşlar RAM ve ROM'da, yani hafıza ve RAM'de farklılık var. 6 GB'lık, 128 GB'lık ROM var. Yani çok fazla bunun üzerinde durmayalım. 500 arasında çok büyük bir farklılık yok. Her şey aynı. Kamera özellikleri bakayım. 16 megapiksellik bir kamera vardı. Bunda 48 megapiksellik bir kamera var. Kamera farkı var. Genel olarak geri kalanı aynı. Ön kamera 16 megapiksel olmuş. Pil aynı, işletim sistemi gene aynı, bağlantılar aynı. Parmak izi okuyucusu, Google Asistan 11, arayüz, Game Zone, çocuk modu falan filan. Bütün özellikler arkadaşlar aynı. X500'de sadece 6 GB ve 128 GB'lık hafıza olarak var. Pili aynı. 4 GB 128 seçeneği var. İşlemci olarak da yine aynı. Fiyat olarak arkadaşlar hemen ben bakayım. AirPods'a bakalım arkadaşlar. Buradan ben fiyatına bakıp söylüyorum arkadaşlar. X300'ün fiyatı 2500 TL. X500'ün fiyatı ise 3100-3200 TL arasında değişiyor arkadaşlar sitelerde. Lens konusunda bir bilgi bulamadım arkadaşlar. Hangi markanın lensini kullanıyorlar? Bilen arkadaşlar varsa yazabilirler arkadaşlar yorumlara. 4 mikrofonlu Mixpods Pro TWS akıllı Bluetooth kulaklık diye gelmiş. Düşük pil gücü uyarısı görme, her yerde konuşun demiş. 4 mikrofon, oyun modu, müzik canlı olmalı. 7.2 mm dinamik sürücü, A, C, S, V, C, HD ses kodek demiş. Dokunmatik kontroller var demiş. Teknik özelliklere bakalım. Kulaklık tipi sesli asistan özelliği var. Siri, Google Asistan var. Suya dayanıklılık var. IP koruma sınıfı su IPX5. IPX5 damla ve sıçrama mıydı? Tam olarak bilmiyorum. Ona bakmak lazım. 4 mikro mobil uygulama var. Kontrol fonksiyonu, arama kontrolü, kontrol aracı, özelleştirme seçenekleri varmış. Renk seçenekleri beyaz. Ağırlık 4 gram. Şarj kutusu 40 gram. Ses çıkışı stereo ENC var. Bağlantı türü full wireless demiş. Bluetooth var 5.1. Bir sürü özellikleri var. Kullanım mesafesi 10 metre. Kullanım süresi 7-8 saat. Kullanım süresi şarj kutusuyla 30 saat demiş. Bekleme süresi 50 saat. Oyun modu gecikme süresi varmış. 95 milisaniye gecikme, konuşma zamanı 5 saat. Geri çalma 6-7 saat. Type-C şarj süresi 2 saatten azmış. 45 mAh'lik ve batarya. Kontrol tipi dokunmatik LED var. LED tipi mavi ve kırmızı. Şarj kutusu kapasitesi 380 mAh demiş. Şarj kutusu LED var. LED tipi mavi ve yeşil. Ses kodek bileşenleri A, C demiş, S, B, C demiş. Türkçe okuyorum. Type C. Kulaklık şarj türü şarj kutusunun içindeymiş. Bunlarda adaptör çıkmıyor genelde arkadaşlar. Daha önce bir kutu açılışı yapmıştık. Bunun fiyatına bir bakalım. Fiyat bilgisi bulamadım arkadaşlar bununla ilgili.
Yakında satışa çıkar, satışta olmayabilir şu anda. Omix'in ürünlerinden bahsettik. Şu an için Türkiye'de sitede iki tane ürün var. 2500 ila 3000 TL arasında farklılıklar gösteriyor. Kamera ve RAM hafıza, yani aralarında şu farklar var arkadaşlar. Kamera, RAM ve hafıza. Başka fark yok. X300 ve X500 arasında fark yok. Giriş seviyesi telefon diyebiliriz arkadaşlar buna. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yorumlarda görüşürüz arkadaşlar.